Evet, sırasıyla Metin, Leyla, Cemil, Selma ve Aslı'da virüs tespitleri için kontroller yapılıyor. Her birinde 10'ar tane örnek alınıyor. Her birinden 10'ar tane örnek alınıyor. Her birinden 10'ar tane, bunları yazalım. Virüs tespit edilenleri artıyla, tespit edilmeyenleri de eksiyle gösterelim. Selma ve Leyla eşit sayıda virüs tespit edilmiştir. Selma ve Leyla da eşit sayıda. O zaman burada A tane tespit edildiyse burada da A tane tespit edilmiştir. Metin, Aslı ve Cemil'den, Metin, Aslı ve Cemil'den toplam 13 tane virüs tespit edilmiştir. Şunların toplamı 13. Bunların toplamı da 2A ise 13 ile 2A'nın toplamı zaten nedir? Toplam 25 tane virüs tespit edilmiştir. 25'e eşittir. 13'ü çıkartırsak 2A eşittir 12'den A değerimiz 6'dır. Yani A değeri 6 ise 6 6 daha 12. Metin, Aslı ve Cemil'de de toplam 13 tane tespit edilse burası x tanedir, burası y tanedir. Burası da 13 eksi x eksi y tanedir. Evet, söylenen bir ifade daha. Metin ve Cemil toplam kaç örnekte virüs tespit edilmiştir? Metin ve Cemil. Metin ve Cemil ikisi soruluyor. 13 eksi x eksi y ile y'nin toplamı soruluyor. Y'yi toplarsak buradan 13 eksi x olduğunu göreceğiz. Şimdi bir veriye daha bakacağız buradan. En çok tespit edilen, virüs tespit edilen de Metin'dir. Yani 13 eksi x eksi y dediğimiz ifade 6'dan büyüktür. Y'den de büyüktür. En çok tespit edilen bu olduğu için x'ten de büyüktür. Bunları söyleyebiliriz. Bir de Aslı hariç diğerleri en az 5 örnekte. Aslı hariç şunları toplarsak 6, 6, 12, 12, 13 daha 25 eksi x eksi y. Bir de y ile toplarsak bu toplamın sonucu Aslı hariç diğerleri en az 5 örnekte virüs tespiti yapılmıştır. Aslı hariç diğerlerinin her biri olarak düşündüğümüzde en az 5 örnek tespiti yapılmıştır. Peki en az 5 ise Aslı hariç diğerlerinin her biri 5 ise, en az 5 ise y 5'e eşit 5'ten büyük. 13 eksi x eksi y de bu da 5'e eşit 5'ten büyüktür. Evet, buradan 5'i diğer tarafa atarsak 8 küçük eşit büyük eşittir x artı y çıkacaktır. Y de 5'e eşit 5'ten büyüktür. Y 5'e eşit 5'ten büyükse şunu diyebiliriz. Her tarafa bize ne gerekiyor? 13 eksi x gerekiyor. Y 5'e eşit 5'ten büyükse her tarafa x ilave edersek x artı y 5 artı x'e eşit 5 artı x'ten büyüktür. X artı y aynı zamanda 8'e eşit 8'den küçüktür. Buraya bakacağımız zaman x artı 5 8'e eşit 8'den küçükse x 3'e eşit 3'ten küçüktür diyebiliriz. Eğer 3 olsaydı, bakın x 3'e eşit 3'ten küçüktür. 3 olsaydı 13 eksi x'in sonucu x'e 3 verseydik 10 olurdu sonuç.
X'e 4 verse 3'e eşit 3'ten küçükse 2 verseydik 11 olurdu. 1 verseydik 12 olurdu. Yani sonuç 10'dan daha küçük bir değer değildir. 10'dan büyük bir değerdir. Cevap D şıkkıdır.